Başımızın tacı şehit yakınlarımız, kahraman gazilerimiz, iftar programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün bu mücadelede elde edilen üstün başarılar sayesinde vatanın her karış toprağında tesis edilen huzur ve asayiş bugünü daha güçlü, geleceği daha güvenli kılmaktadır. Jandarma Teşkilatı olarak milletimizin güvenliği için, bayrağımızın daima dalgalanması için görevimizin başındayız. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşları olmak üzere on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nden bugüne kadar vatan uğruna canlarını feda eden tüm kahraman şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Kahraman gazilerimize şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin duaları ve destekleriyle milletimiz daima güçlü kalacak, nice nesiller bu kutsal topraklarda özgür ve huzurlu bir şekilde yaşayacaktır. Bu güzel iftarda bizleri yalnız bırakmadığınız için her birinize ayrı ayrı teşkilatım adına şükranlarımı sunuyorum. Arz ederim.